Bizzat gerekirse savcılara kendim ihbar ediyorum. Biz C H P'nin oyunu çalaraktan AK Parti'yi kazandırdık.
Nasıl çaldırdı mesela?
Son söylemek istediğim, bugüne kadar iki bin ikiden sonraki her seçimde hükümet ister e, oy çaldı, oy çalaraktan geldi. Bizzat gerekirse savcılara kendim ihbar ediyorum. Biz C H P'nin oyunu çalaraktan AK Parti'yi kazandırdık.
Nasıl çaldırdı mesela? Sandıklarda
Sandık, hayır, hayır efendim. E, C H P'ye yüz elli tane oy çıktı. AK Parti'ye on tane oy çıktı. on tane C H P'ye yazdık. yüz elli tane C, sayıların yerini değil.
Ama C H P'nin sandık sorumlusu yok muydu orada?
C H P'nin sandık sorumlusu e, vardı. O da AK Parti'den geliyordu. Onlar atıyordu.
Ha, öyle ayarlanmış.
Tabii tabii öyle ayarlanıyordu.
Abi bu gerçek mi? Doğru mu?
Bu gerçek olan şey, ister yayınlarsınız ister yayınlamazsınız. Hiç sıkıntı yok benim. Benim hiç.
Siz kendi gözlerinizle gördünüz mü? on oy çıkanı yüz oy yazdık diye gördünüz mü?
Evet efendim, ilçe sandıklarda itirazları dahi kabul etmediler. Eldeki secereler mevcuttur. Seceredeki
Şöyle diyorsunuz, AK Parti'ye on oy çıkmıştı, C H P yüz oy çıkmıştı, yüz C A, o çıkan oy AK Parti'ye onu ona yazdı.
aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Bu şekilde gitti diyorsunuz.
Çünkü biz bu durumu e, o zaman için e, Kılıçdaroğlu e, pardon Muharrem İnce vardı, onu kendisine ilettik. Burada dedik, büyük bir sahtekarlık var. Siz dedik seçimi kazandınız. Hayır dedi. Çünkü arkasında e, e, onun bizzat gerekirse savcılara kendim ihbar ediyorum. Biz C H P'nin oyunu çalaraktan AK Parti'yi kazandırdık.
Nasıl çaldırdı mesela?
Son söylemek istediğim, bugüne kadar iki bin ikiden sonraki her seçimde hükümet ister e, oy çaldı, oy çalaraktan geldi. Bizzat gerekirse savcılara kendim ihbar ediyorum. Biz C H P'nin oyunu çalaraktan AK Parti'yi kazandırdık.
Nasıl çaldırdı mesela?